Herkese merhaba. Berlin'in ikinci gününden günaydın. Potsdamer Platz'tayız şu anda. Duvarın üzerine insanların sakız yapıştırarak o günleri protesto ettiğini görebilirsiniz. Türk Mahallesi Kreuzberg'deyiz. Berlin Tempelhof Havalimanı'nın pistinde yürüyoruz. Biri bana bilet verdi içeri gir diye. Mustafa Gemüse Kebap var. Buranın döneri çok ünlü. Sony Center'da geldik. Dün Berlin'in çoğu yerini gezmiştik. Birinci günü önce izlemenizi öneriyorum bu arada videoları ayırdıysam. Bugün de kalan yerleri gezmeye devam edeceğiz.
Buraya bakayım.
Hı.
Geldim ben.
Abi çok. Abi. Sen baban kesin. He. Aynen.
Cem.
Ziyan etmem değil mi ya? Böyle kesiyorum ama.
<laughs>
Cem. He. Kafanı buraya çevir bir göreyim.
Berlin'de döner de kestik.
Aynen.
Sağ ol.
Canım istersen burada geç.
Tamamdır. Ha, dediğim gibi ziyan etmiyorum değil mi?
Yok tamam, olmazsa sana yediririz var ya.
<laughs> Sağ ol.
<laughs> Aynen gel gel, sen buraya işi kapacaksın.
Sağ ol.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Süpersin.
Şöyle bırakayım.
Tamam bir şey değil.
<laughs> Sizin konumunuzu da videonun altına koyayım. Gelmek isteyenler olursa Berlin'in birazcık dışı ama buraya kesinlikle gelin.
Tamam. Tamam inşallah.
<laughs> Sizinle de tanışırlar umarım.
Sağ ol canım.
Almanya'da döner de kesmiş olduk. Bugün 28 Ağustos olmasına rağmen hava oldukça serin Berlin'de. Yani sweatshirt'te dolaşıyoruz. Her an yağmur indirebilir. Yani Türkiye'deki, daha doğrusu İzmir'deki bir sonbahar kış arası havası diyebiliriz. Evet, şu anda Karl Marx Allee üzerinde, yani Doğu Almanya'nın en ünlü caddesindeki o günden bugüne bozulmamış bir kafeteryaya geldik. Das Cafe'ye geldik. Şimdi size içeride de o Doğu Almanya zamanından olan eşyaları göstereceğim. <laughs> Çalışıyor mu? Bugün bir parti olduğu için genel olarak içerideki şeyler kaldırılmış ama isterseniz hani kahve içebilirsiniz dediler içeride. Şimdi size kısaca içeriği göstermeye devam edeyim. İşte Doğu Almanya zamanında kafeterya böyleymiş. Evet, kağıt paralar da varmış o dönemden ama tabii bunlar gerçek değil.
Biraz geriye çek. Sembol. Gerçek düşün.
Demirler büyük ihtimalle gerçektir ama
Bunlar ama şey, sembol.
aynen bunlar gerçek değilmiş. Ama şöyle tekrardan bir Doğu Alman paralarını da göstereyim.
Dışarıdan da kafenin görünüşü bu şekilde. İsmi de Cafe Sibylle. Yanlış telaffuz etmiş olabilirim. İşte içeride parti olduğu için şu anda oturacak yer yok. Yani hepsi dolu. Burası işte gördüğünüz üzere Karl Marx Allee. Doğu Almanya'nın en meşhur caddesi. Hatta şöyle yola çıkıp göstereyim. Yani buram buram Doğu bloğu, buram buram sosyalizm cadde. Şu binalardan zaten ve dümdüz geniş bir yoldan gayet net bir şekilde de anlaşılabiliyor. Diğer tarafta da dün videosunu çektiğim Berlin Televizyon Kulesi görünmekte. Bu arada bu büyük bina büyük ihtimalle Doğu Almanya zamanında bir yönetim binası, idari binaydı. Çünkü sosyalist rejimlerde böyle büyük binalar sadece işte ya bakanlıklarda ya da belediyelerde falan oluyordu. Şu anda Postdamer Platz metro istasyonunun duvarında Berlin'de yapılmış konserlerin fotoğraflarını görüyorsunuz. Batı Berlin'deki bu konserler hiç de masum değildi. Bütün konserler özellikle Berlin duvarının hemen yanında yapılıyordu ve her konser sonrası baskıcı politikalar altında ezilen Doğu Berlin karışıyordu. Konserleri dinlemek isteyen Doğu Berlinliler duvarın yanına gidiyor ve Doğu Alman gizli servisi Stasi'nin müdahalesiyle karşılaşıp kimisi gözaltına alınıyordu. 1987 yılındaki David Bowie konseri ise Doğu Berlin'de en çok olaya sebep olan konserlerden biriydi. Bowie konsere Almanca olarak "Duvarın arkasında bizi dinleyen insanlara en iyi dileklerimi gönderiyorum" demesiyle başlayan olaylarda yaklaşık 300 Doğu Berlinli Stasi tarafından gözaltına alındı, bazılarından da bir daha haber alınamadı. 1988'deki Pink Floyd konseri de aynı olaylara sebep oldu. Bu konserde sahne duvara daha da yaklaştırıldı ve bazı kabinler özellikle Doğu Berlin'e çevrildi. Konserin ilk parçası da tahmin edebileceğiniz gibi Another Brick in the Wall olunca Doğu Berlin yine karıştı ve yüzlerce kişi gözaltına alındı. Michael Jackson konserinde ise Doğu Berlin'de duvarın etrafında 35 bin kişi toplandı ve kalabalık dağılmayınca Stasi sert bir müdahalede bulundu. Michael Jackson 1992'de kaleme aldığı kitabında bu konserle ilgili anılarını anlattığı bölümde Berlin doğusuyla batısıyla bir açık hava tımarhanesi notunu düşecekti. Bu kadar olay sonrası Doğu Almanya bu işin önünü alamayacağını fark etti ve Doğu Berlin'de konser verecek sanatçı aramaya başladı. Ancak bütün batılı sanatçılar sosyalist bir ülkede konser vermenin tehlikeli olup orada rehin alınacakları korkusuyla teklifleri reddetti. Tam bu sırada yıldızı yeni parlayan Amerikalı bir sanatçı bu teklifi kabul etti. Bu kişi Bruce Springsteen'di. Bruce Springsteen bu teklifi hiçbir şart koşmadan ve para istemeden kabul etti. Batı Berlin'deki konserler 50 bin seyirciyi ağırlarken Doğu Berlin'deki bu konser 160 bin bilet satılsa da 300 bin kişiyi ağırladı. Springsteen'in hiçbir ülkeyi, sistemi temsil etmiyorum. Buraya sadece rock'n'roll için geldim. Rock'n'roll'un tüm bariyerleri yıkacağına inanıyorum sözleri konsere damgasını vurdu. Ve bu konserden yaklaşık 16 ay sonra da duvar yıkıldı.
Berlin'de görülmesi gereken bir yer olan Potsdamer Platz'tayız şu anda. Aslında pek bir şey yokmuş, yani şehrin modern yüzü olduğunu okumuştum ki öyle binalardan gördüğünüz üzere de, ama yani görülecek pek bir şey yokmuş aslında. Sadece bina var. Bir de hemen burada Sony Center var, bir alışveriş merkezi. Pazar günü olduğu için kapalı yokmuş ama içine girilebiliyorsa, hani mağazalar kapalı olsa da bir şimdi ona bakarız. Potsdamer Platz'ın önemli olan özelliği ise Berlin Duvarı eskiden tam olarak buradan geçmekteydi. Ve burada da duvarın eski kalıntıları bulunmakta. Şu an bu görmüş olduğunuz kısım tam duvarın geçtiği yerdi. Burada da yine duvarın kalıntıları bulunmakta. Şimdi size onları göstereyim. Berlin'in birinci gün videosunda da söylediğim gibi 1989'dan önce şu an görmüş olduğunuz çizginin bir tarafından diğer tarafına geçmek imkansızdı. Geçebilmek için ise kimileri hayatlarını kaybediyordu, kimisi başarılı olabiliyordu az da olsa. Ancak o dönem için bu şehir tam olarak buradan ikiye ayrılıyordu. Burada duvarın kalıntıları arasında eski dönemlerden fotoğraflar da var ve burada dün gittiğimiz Charlie's Checkpoint'in o günkü halini görmek mümkün. Ayrıca dikkat ederseniz duvarın üzerine insanların sakız yapıştırarak o günleri protesto ettiğini görebilirsiniz. Burada yine duvarın olduğu dönem ve sonrasının karşılaştırıldığı aynı yerin fotoğraflarını görmek mümkün. Potsdamer Platz'ta pek bir şey yok dedim, üstüne duvarı gördüm. Sözümü geri alıyorum o yüzden buraya gelip duvarın kalıntılarını kesinlikle görmenizi tavsiye ediyorum. Potsdamer Platz'taki Sony Center'da geldik. Gördüğünüz üzere gayet büyük bir alışveriş merkezi ve 89 öncesi duvar tam şu an görmüş olduğunuz bu hattan geçiyormuş. Berlin'e gelmişken buraya uğramadan dönmeyelim dedik. Şu anda o ünlü Türk Mahallesi Kreuzberg'teyiz. Zaten her yer Türk restoranı, Türk marketi. Yani burası Almanya değil Türkiye desek daha doğru olur aslında. Buranın özelliği ise Türk işçiler Almanya'ya ilk geldiği zaman da burası Berlin Duvarı'nın hemen yan tarafında kalmış bir bölge olduğu için hiç kimsenin yaşamak istemediği değersiz bir bölgeymiş ve o dönemdeki gelen işçi Türkleri buraya yerleştirmişler. Buraya ev yapmışlar. Sonrasında duvar yıkıldıktan sonra Berlin'in merkezinde kaldığı için şu anki halini almış Berlin'in en önemli noktalarından bir tanesi. Şu anda Kreuzberg'in olduğumuz o merkezi yazan yerine 20 dakikalık bir mesafede olan yere geldik ve burada Mustafa Gemüse Kebap var. Buranın döneri çok ünlü. Fiyatları da gösterelim.
Önündeki sıraya da bakın. Yani bu sırayı biz beklemek istemiyoruz şu an. Bir de burası internette okuduğumda hep dönerin işte 3,5 euro 4 euro olduğu yazıyordu ama işte az önce gösterdiğim fiyatlar 6 küsür eurolara çıkmış. Hem 6 euro verip döner hem de bu kadar sıra beklemeye gerek yok. Biz başka bir yerde karnımızı doyururuz. Bir de Almanya'nın meşhur sosislerinden yemek istiyorsanız Curry 36 buranın ünlü zincir sosisçilerinden biri. Şu an gördükleriniz menü fiyatları. Ama Brandenburg Kapısı orada ilk günkü videoda gösterdiğim sosisçi çok iyiydi. Orayı ayrıca öneriyorum. Ve fiyatlarını göstereyim. Durdurup bakabilirsiniz. Biz de Curry 36'da öğle yemeği yiyelim dedik. Gördüğünüz bunların hepsi yaklaşık 12 euro falan tuttu. 3 kişi için gayet ideal bir fiyat. Tempelhof'a geldik. Burası Berlin'in aslında eski bir havalimanı ve şu anda görmüş olduğunuzda havalimanının terminali. Şimdi içeriye geçeceğiz, hikayesini de orada anlatırım. Berlin'e geldiğimizden beri ilk defa güneş gördük. Şu anda çok mutluyum. Yani ben bir İzmirli olarak, bir Akdeniz insanı olarak güneşle şarj oluyorum. Buraya geldiğimizden beri bulutlu havalar falan içim kıyılmıştı. Şu an çok mutluyum. Şu anda Tempelhof'un içine girmeye başladık fakat şu sol tarafta bir sahne var. Yani burada bir konser var ama umarım ücretsizdir. Ücretsizse şöyle bir müzik de dinlemiş oluruz gelmişken. Ama hemen sağ tarafımı göstereyim. Burası zaten havalimanının eski pistinin olduğu bölge. Şuradan da akın akın insan geliyor. Büyük ihtimalle bu konser biletlidir diye tahmin ediyorum. Şu anda gördüğünüz kısımda havalimanının eski kontrol kulesi. Evet, Tempelhof'un pistinin olduğu kısma geldik ve konserde %90 paralı, gördüğünüz üzere metalci kardeşlerim gelmiş. Vallahi bilet siz olsaydı kesin girerdim ama şu an zaten kapıda bilet tutanlar vardı. Şimdi anladım, kara borsa biletlerini satıyor insanlar. Ortam çok güzel ama. Burası konser alanının girişi ve buradaki ekstra konmuş kabinlerden de anlaşılabileceği üzere bayağı geniş ve büyük bir alan. Ya bizde niye böyle konserler olmuyor? Gerçekten üzülüyorum bunları görünce. Şöyle alana biraz daha yaklaşalım. Umarım bu müzikten telif yemem. Şu anda yürüdüğüm kısım eskiden büyük ihtimalle uçakların taksi yoluydu. Ve diğer tarafta gördüğünüz üzere insanlar oturuyor, bisiklet sürüyor. Bu kadar düz uzun pist olunca bisikletim olsa ben de burada deli gibi bisiklet sürerdim bu arada.
Şimdi bize burada biraz oturup keyif yapacağız. Evet, şu anda Berlin Tempelhof Havalimanı'nın pistinde yürüyoruz. Burası 2008 yılına kadar aktif hizmet veren bir havalimanıydı. Ancak şehrin çok ortasında kaldığı için 2008 yılında burasının nasıl değerlendirileceği hakkında fikir ayrılıkları ortaya çıktı. Bir kısım havalimanını işletmeye devam edelim derken diğer bir kısım sadece üst düzey bürokratların kullanacağı bir havalimanına çevirelim dedi. Fakat halkın büyük bir kısmı uçuşlara kapatılıp halkın kullanımına açılmasını istedi. Ve şu anda da Almanya'da olduğumuz için halkın sözü dinlendi. Şu anda uçuşlara kapatılmış, halkın keyifli zaman geçirdiği bir park olarak kullanılıyor. Aslında burası bizim çok büyük ders çıkartmamız gereken bir yer. Havalimanının pistlerini kırmadan, terminalini yıkmadan halkın kullanımına açılabileceğini, acil bir şey olduğu zaman hala uçakların inişine hazır tutulabileceği konusunda örnek almamız gereken bir yer. Arkadaşlar çok deli bir şey oldu. Biri bana bilet verdi içeri gir diye. Ve biletin ücreti 72 euro. Şimdi içeri girip konser anne babama da verdiler. Bakalım onlar da arkadan gelirler belki. Ben şimdi bilet sahte değilse içeri girip müzik dinleyeceğim. İçeriye girdim. Bilet gerçekmiş. Şimdi konserden çıktım. Asıl ana grup olarak Die Ärzte çıkacak. Fakat daha gezeceğimiz yerler olduğu için ben erken çıktım ve anne babamın biletini de 40 euroya sattım, iki bileti. Berlin Zafer Sütunu'ndayız. Gördüğünüz üzere çok büyük bir kavşağın ortasında yer alıyor. Prusya'nın zaferlerini temsilen buraya yerleştirilmiş. Prusya'nın o dönem kazandığı savaşlar Almanya'nın birleşmesinin de temellerini oluşturuyor. Sütunun üst katına çıkıp şehri panoramik olarak izleyebilirsiniz. Ücreti ise tam 3,5 euro, öğrenci 3 euro. Şimdi eve tekrardan geldik. Birazdan bavullarımızı alıp Hauptbahnhof'a geçeceğiz. Ondan sonra da Brüksel'e, oradan da Gent Bruges'e geçeceğiz. Bu seyahatte <laughs> Almanya Şansölyesi Olaf Scholz'e ve Sosyal Demokrat Parti üyelerine teşekkür ediyoruz. Çünkü bu 9 euroluk ilk Berlin birinci günde bahsettiğim bilet olmasaydı toplu taşımaya vereceğimiz paranın haddi hesabı yoktu. 9 euro bilet sayesinde bütün toplu taşımaya, her şeye sadece bir kere 9 euro verdik ve başka bir şey ödemedik. Tekrardan Olaf Scholz'e ve Sosyal Demokrat Parti'ye teşekkür ediyorum. <laughs> Bir seyahatin daha sonuna geldik. Berlin'in ikinci gününü de bitirdik. Umarım size Berlin seyahatini güzelce aktarabilmişimdir ve video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, çana basmayı unutmazsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Şu anda saat 4'e 20 var. <laughs> Ama sabaha karşı 4'e 20 var. Birazdan güneş doğacak. Ve bizim şu an 7 saatlik bir Brüksel'e tren yolculuğumuz var. Berlin Hauptbahnhof'tayız. Bildirim çanını açarak bu videodan sonra o videoları yayınladığımda da haberdar olabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki seyahatte görüşmek üzere. Uyku sersemliğinden konuşamadım.